Merhabalar, ben Toros Emlak'tan Fatma. Bugün muhteşem bir villa turu gerçekleştireceğiz sizinle. Bu villamız beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Yerden ısıtmalı, solar enerji sistemli, yani elektriğini kendi üretebilen beş artı bir ayrı mutfaklı full eşyalı. Bu villamızın videosunu birlikte izleyelim. Şimdi şu geniş toprak alanı bir görelim. Peyzaj düzenlemesi yapılmış ve kamelyasının altına yerleştirilmiş bahçe mobilyaları mevcut. Siz kullanıcısının, e, keyifle oturabileceği şekilde bütün eşyaları da mevcut. elli bir metrekare havuzu mevcut. Havuzuna kışın bile girebilirsiniz. Kışın bile girebileceğiniz özelliğe sahip Didim'de bir ilk. Bu alanda jacuzzi'miz mevcut. İsmet Bey'in şu an geçtiği alan kış bahçesi. Kış bahçesi kışın bile oturabileceğiniz şekilde konumlandırılmış. Ee, kışın bile ısınabilen tarzda hazırlanmış ve bahçe mobilyamız da bu alanda bulunuyor. Gayet geniş bir otopark alanımız. Otopark alanımıza iki adet araç rahatlıkla sığabilir. Elektrikli araçlar için elektrikli şarj istasyonumuz da mevcut. Bu alanda mutfağını görebiliriz. Dışarıda çok hoş bir mutfak. Villamıza giriş yapmadan önce bu alanda iki adet hol mevcut. Holün birisi bu şekilde cam kapaklardan oluşuyor. Vestiyer alanımız mevcut. Oldukça geniş ve kullanışlı olmuş. Bu alanda da bir dresuar alanımız mevcut. Ve içeride de çok hoş bir holümüz bulunuyor. Ee, giriş bölümü rüzgarlık alan, rüzgarlık alan olarak değerlendirilmiş. Akıllı sistem paneli mevcut. Dünyanın diğer ucundan da e, yani telefonunuza o uygulamayı yükleyip daha sonrasında diğer, dünyanın diğer ucundan da görebilirsiniz evinizi. Kamera sistemli.
Oldukça geniş bir salon alanımız. Ee, ben zaten evin içinde eşyaları görünce hayran kaldım. Eve ayrı, eşyalara ayrı özen gösterilmiş. Ee, gördüğünüz gibi avizesi, ışıklandırılması, asma tavan özelliği ve havuz muhteşem görünüyor. Yemeğimizi yerken havuz bölümünü e, seyredebiliriz. Aynı zamanda yan tarafa baktığımız zaman da deniz manzarasını görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere televizyon ünite alanımız oldukça geniş değerlendirilmiş.
And I promise do it, I don't care. Tired of dancing thin. Baby, let me be myself, please. Don't wanna hide again.
Her kadının hayali diyebilirim bu mutfak.
And I'm away.
Böyle hayranlıkla içinde her sıcak sevgiyle yemekler yapabileceği muhteşem, oldukça kullanışlı, devasa bir mutfak. Bir de evin şu özelliği benim çok hoşuma gitti. Double bir bu dolap. Tabii ki bundan bahsetmeyeceğim. Dolabımızdan ürünleri çıkardığımız zaman burada yıkayıp daha sonra burada hazırlayıp burada da ocağımızda yemeğimizi yapıyoruz. Sonra da oturup burada sevdiklerimizle birlikte yemeğimizi yiyoruz. Giriş katında dilerseniz yatak odası olarak değerlendirilebilir. Ee, misafirlerimizin geldiği zaman burada uzanabileceği bir alan olarak değerlendirilmiş. Evimizde banyo tuvaletimiz oldukça kullanışlı olmuş ve geniş olmuş. Villamız beş artı bir ayrı mutfaklı. Ve villamızın üst katında yan taraflar camlardan oluşuyor. Hemen orta kısma boydan boya bir ayna değerlendirmişler. Çok da güzel görünüyor. Biz bu çocuk odasından başlayalım. Giriş katında bir yatak odamız vardı. Bu katında dört yatak odamız var. Çocuk odası olarak değerlendirilmiş. Berjeri bile unutulmamış. Üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu. Double bir yatak konumlandırmışlar. Birçok özelliğini anlatırken de zaten eksik kaldığımın farkındayım. Üçüncü yatak odamızda balkonumuz full deniz ve aynı zamanda da havuzumuzun manzarasına sahip.
Ortak kullanım banyomuzu görelim. Yine e, tavanın şıklığını da görebilirsek eğer L E D aydınlatmaları o alanda da unutmamışlar. Evimize çok özen göstermişler. Evimizin dış tasarımı, iç tasarımı bir mimarın elinden geçmiş. Bu belli. E, dördüncü yatak odamız çok güzel e, bir takım kullanılmış. Bu evimizin beşinci yatak odası. Az önce de söylediğim üzere. Bütün yatak odalarında hem televizyon hem de makyaj masası, makyaj aynaları bulunuyor. Burası double bir yatak barındırıyor. Evimizde iki adet teras mevcut. Her iki adet terastan da evin giriş katından da deniz manzarasını ve havuz manzarasını görebiliyoruz.